Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü konumuz must, have to ve have got to yapıları. Tabii öncelikle bunlar nedir? Önce onu bir anlatalım. Bunlar nerede kullanılır? Ve birbirleri arasındaki farklar nelerdir? Bunları iyice bir öğrenelim. Sonra zaten örnek cümlelerimizle de iyice pekiştireceğiz. Şimdi must arkadaşlar, must'ı kullanacağımız zaman genellikle biri hakkında ya da kendimiz hakkında bir yükümlülük. Hani tabii yükümlülük derken yapılmak zorunda değil ama yapılması gerekir. Hani bir olayın gerçekleşmesi için, başka bir olayın gerçekleşmesi için şunu yapmalısın anlamında. Meli malı anlamı katar ama zorunluluk şeyi yoktur. Hani illa yapılmak zorunda değildir. Ve genelde must kişinin kendisiyle ilgili yükümlülüklerini belirtirken, hani ben çalışkan olmak istiyorsam işte çok çalışmalıyım. Başarılı olmak istiyorsam çok çalışmalıyım anlamında kişinin genelde kendisine söylediği yükümlülükleri anlatırken ya da illa kendisine söylemesine gerek yok. İki arkadaş konuşurken biri diğerine işte şunu yapmak istiyorsan şöyle yapmalısın. Şurada başarılı olmak istiyorsan şunu yapmalısın ya da şu olayın gerçekleşmesi için şunu yapmalısın gibisinden tavsiyelerde bulunurken illa yapmak zorundasın değil. Yapmalısın yani o anlamda bir tavsiyede bulunurken must kullanabiliriz. Have to veyahut has to ya da have got to, has got to. Bu ikisi de şeyde kullanılır. Zorunlu. Bir şeyi yapmak zorunluysa arkadaşlar. Mesela dışarıdan bir etmene bağlıysa sen onu yapman. Mesela bir yasa vardır. Orada bir kural vardır. Ona uymak zorundasın. Hani o uymasan sıkıntı çıkabilir gibisinden yapılarda da biz have to ya da has to ya da have got to, has got to yapılarını kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Zaten çok daha iyi bir şekilde yerine oturacaktır. Şimdi ilk cümlede ne demiş? If you want to lose weight, you must exercise regularly. Diyor ki eğer kilo vermek istiyorsan düzenli bir şekilde egzersiz yapmalısın. Bak burada bir olay söylemiş önce. Yani bir kilo vermek istiyorsan düzenli bir şekilde egzersiz yapmalısın. Hani yapmak zorunda değilsin. Ama kilo vermek istiyorsan bunu yapmalısın anlamı taşıyor. Öznemiz you. You öznesi zaten öznemiz ne olursa olsun must olacak arkadaşlar. Sonra da fiilin yalın hali. You must exercise regularly. Düzenli bir şekilde egzersiz yapmalısın anlamında bir ona öneri öneride bulunuyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki örneğimize bakalım. Ne demiş? You must turn off the lights before leaving the house so that you do not waste electricity. Yani diyor ki evden ayrılmadan önce ışıkları kapatmalısın. Böylece elektriği harcamamış olursun. Harcamazsın yani. Yani burada elektriği harcamaması hangi koşula bağlı? O kişinin evden çıkmadan önce ışıkları kapatması koşuluna bağlamış bu konuşan kişi. Bundan dolayı ona bir öneride bulunmuş. Hani elektrik harcamak istemiyorsan boş yere evden çıkmadan önce ışıkları kapatmalısın diye bir tavsiyede bulunmuş. Hani kapatmak zorunda değil ama kapatmalısın diye bir öneride bulunuyor. O yüzden burada must kullanıyoruz arkadaşlar. Yani burada have to kullanamayız. Yani illa bunu yapmak zorunda değil. Böyle bir kural yok. O yüzden burada have to kullanmıyoruz. Must kullanıyoruz. You must turn off. Öznemiz you. You öznesi, yani öznemiz ne olursa olsun. Must geliyor. Sonra da turn off. Fiilin burada phrasal verb'tür arkadaşlar. Turn off ışığı kapatmak anlamında. Kapat, bir şeyi kapatmak işte. Turn off the lights, ışıkları kapatmak anlamında. Turn off bir phrasal verb'tür ve yalın hali yine turn off şeklinde. Must artı fiilin yalın hali. You must turn off the lights. Işıkları kapatmalısın diye bir tavsiyede bulunuyor onun. Şimdi bir sonraki örneğimiz I have to finish my assignment before the deadline, which is tomorrow. Yani diyor ki son teslim tarihinden önce, yani yarından önce görevimi, yani ödevimi bitirmem gerekiyor. Bitirmek zorundayım. Bakın burada zorunluluk var. Yani bu zorunluluk nereden kaynaklanıyor? Örneğin öğretmeni ona bunu bitirmesini zorunlu kılmış. Ya da bunu bitirmese mesela o dersten kalacak. Yani bunu yapmadığı takdirde bunun sonuçları olabilir. Kötü sonuçları olabilir. O yüzden bunu yapmak zorunda. Bir zorunluluk var. Dış etmenlerden kaynaklanan bir zorunluluk var. Öğretmenin koyduğu bir kural var mesela örnek olarak. O yüzden bu ödevimi yapmak zorundayım anlamında burada zorunluluk var. I have to finish my assignment. Bakın yine özne. Öznemiz burada I olduğu için have to gelmiş. He, she, it olsaydı, he, she, it öznelerinden birisi olsaydı have to değil de has to olurdu. I, you, we, they özneleriyle de have to kullanılıyor. Burada öznemiz I öznesi olduğu için have to dedik. Sonra da fiilin yalın hali. I have to finish my assignment. Ben ödevimi bitirmek zorundayım anlamında burada bir zorunluluk var. Özne have to artı fiilin yalın hali.
Bir sonraki cümlemize bakalım. Every worker in this factory has to obey our rules. Yani diyor ki bu fabrikadaki her işçi, bu fabrikadaki her işçinin kurallarımıza uyması gerekiyor. Yani bu fabrikadaki herkes kurallarımıza uymak zorunda anlamda. Burada bir zorunluluk var. Hani uymadığı takdirde ne olur? O işçi işten çıkarılır anlamında bir yani bir yaptırımı olabilir. O yüzden burada dış etmenlerden kaynaklanan bir zorunluluk var. O şirketin, fabrikanın patronunun koyduğu bir kural vardır. Kurallar vardır mesela. O kurallara uymak zorundasın diyor. Uymasan işten çıkarılma ihtimalin var. O yüzden burada bir zorunluluk söz konusu. Zorunluluk söz konusu olduğu için de zaten gördüğünüz gibi have to ya da has to'dan birini kullanıyoruz. Buradaki her işçi olduğu için has to olarak kullanıyoruz. Obey, itaat etmek, uymak, kurallara uymak, itaat etmek anlamında. Obey fiilinin de yalın hali. Has to obey şeklinde kullanabiliyoruz. Yani has to artı fiilin yalın hali. Bir sonraki örneğimize bakalım. In order to get treats, the dog has to follow its master's demands. Yani diyor ki köpeğin işte ödül maması alabilmesi için işte köpek sahibinin isteklerini karşılamak zorunda. Onun isteklerine uymak zorunda anlamında bir cümle kurmuş. Şimdi köpek sahibinin isteklerine itaat etmek zorunda anlamında, uymak zorunda derken öznemiz burada the dog, köpek olduğu için biz ne kullanacağız? Has to. Hani zorunluluk olduğu için have to ya da has to kullanmamız lazım. Burada öznemiz the dog olduğu için has to kullanıyoruz. Sonra da fiilin yalın hali. Has to artı fiilin yalın hali. Bu kadar arkadaşlar. Bu zorunluluk anlamını zaten katıyor. Şimdi evet, bu konuyla ilgili de son örneğimize bakalım. Billy has to start studying now if he wants to pass his exams. Yani diyor ki Billy şu an çalışmaya hemen başlamak zorunda eğer sınavlarını geçmek istiyorsa. Billy sınavlarını geçmek istiyorsa çalışmaya hemen başlamak zorunda anlamda bir cümle. Burada yine bir zorunluluk var. Niye bir zorunluluk var? Çünkü burada sınavlarını geçmesi için çalışmak zorunda diyoruz. Eğer çalışmazsa sınavlarını geçemez.
Yani bu sınavı geçmesi de ona bağlı olan bir şey değil. Yani sınavı geçme kuralını kendisi koymamış. Dışarıdan biri koymuş. O öğretmen koymuş mesela ya da oradaki müdür koymuş, okulun yöneticileri böyle bir kural koymuş. O da ona uymak zorunda ki bu dersi geçsin. Yani kendisiyle ilgili bir şey değil. Dışarıdan bir zorunluluk var. Ondan dolayı bir zorunluluk varsa dış etmenlerden dolayı biz ne kullanacağız dedik? Have to veya has to kullanmamız lazım. Burada Billy bir erkek olduğu için he diyebiliriz bunun yerine. He diyebiliriz. He diyebiliyorsak ne kullanacağız? Has to'yu kullanacağız. Have to değil de has to'yu kullanacağız. Sonra da fiilin yalın hali. Billy has to start studying. Billy çalışmaya başlamak zorunda. Bu anlamda bir zorunluluk cümlesi kurmuş olduk. Evet arkadaşlar, böylece must, have to ve have got to yapılarını da görmüş olduk. Tabi videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız yeni videoların gelmesi konusunda bize destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.